Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, yarın şeytanlar melekler karşı turnuvası başlıyor. Hemen adadan adaya başlayalım arkadaşlar. Bence Colt'la oynayalım sizlerle beraber. Colt çünkü çok güçlü benim için. Ama Rico daha çok vurduğu için, bir de vurduğu için arkadaşlar. Rico daha güçlü. Aa, Amber.
Time for trouble.
Amber. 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 Ay benim gitti. Buradan biri geçerse direkt kullanacağım. Gelsin Gold Reis. Canı az olana direkt buradan. Canı az olana. Böyle gelsin çocuklar. Geliyor. Kit al, kit al. Kit ananı. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Çok kötü, çok kötü bu, çok kötü, çok çok. Beni bitirdiler. Aa. İkinci maç böyle bitmemeli ya. Tara tara tara. Evet. Maç bitirdik karşı takımlar ya. Bakalım. Tara tara tara. Amberi aldılar. Amber. Oo. Az. Ne yapsam acaba? Kaybettik, bizim Piper çok güzel. Hiç tutturamıyor dengeyi Piper'ı arkadaşlar ya. Ne yapacağız? Kaybettik, kaybettik. Oo! Ben bir Piper'ım. Hadi. Hadi Piper. Hadi. Hadi. O. Aldı. Hadi. Alırsın. Alırsın Piper. Alırsın. Ya. Kaybettik. Kaybettik. Oh, Piper alıyor mu? Alıyor mu? Alıyor. Oo, 20 canla. 20 canla aldı Piper. Baba baba baba. Öldü. Aa, Piper'le ana. Kaldı. Ya. Bir daha sonra oynamayacağım. Arkadaşlar, oyundaki en kötü karakter Colt.
İzleyelim. İzlerim. İzlemek isterim. Sesi biraz. Şeytan Mortis. Oha. El Primo Markete. Hayır. Edgar Pro. Edgar Pro işte geldi herkese karşı. Teke vur Edgar Pro. O kadar da büyüse hiçbir şey olmaz Edgar.
Words are boring.
Edgar Pro işte. Arkadaşlarını çağırdı. Ne oluyor şu an? Savaş başladı. Woo! Çok iyi bir savaş. Oo! Bu ne? Aynı şey mamuta benziyordu. Bu da korkutucu ha. Evet.
A stitch in time saves nine. Is that gree gree? Wee wee. Step inside my shop, please. I got every type of dog.
Bak.
Pins and potions, oddities. Juju has it all. Spirit pouches, by catchers, purse books for y'all.
Amberi yakma.
Tarot cards, the whole nine yards.
Ay ay ay.
Juju has it all. I've got buku, voodoo, magic and hoodoo.
Lan Spike'ı çiziyor bu da. Lan.
Buy a dolly, you know you want to. Welcome home, my babies. <laughs>
Jump scare. Neyse geri geçelim oyuna. Arkadaşlar çok iyi bir animasyondu ya. Hemen geçelim böyle sizlerle beraber. Hı.
Too pretty for pain.
Acaba cennet kostüm geldi mi Edgar'a? Şimdi geldiyse.
Back on the grind.
Sadece kırmızı Edgar mı? Juju. Oh my god, ayağımı kırdım sana.
Clancy ile saldıralım bir maçta da, değil mi adamlar kanka? Uuu, Clancy Claw. Damı dam. Kamı dam. Damı da. Arkadaşlar. Yani biz şanssızız. Efsane çıkmaz. Crow çıksa var ya bana.
I'll claw my way to victory one punch at a time.
En çok istediğim karakter Crow ya. Düşünsenize, Crow çok güçlü ya. Arkadaşlar, kesinlikle Crow satın alın elmasınız varsa. Ama benim maalesef yok. Çok güzel Crow karakteri ya. İstesem de alamıyorum çünkü benim elmasım yok.
Here comes the big boom!
Ağlamıyorum, şaka yapıyorum size. Oh my god, oh my god.
Here comes the big boom!
Clancy daha güçlü ama. Bu haritada harbi ok gider ya. Dal direkt dal, dal direkt dal. Dal. Bizim patlamamız normal mi? Değil bence arkadaşlar. Ne? Kaybettik Clancy ile de yine. Ne düşünüyorsun Clancy?
Armored and ready for carnage.
Senin ben. Hayır. Ben de Angelo yok ki ya. O neydi ya? Angelo?
Finally, some drama.
Oh my god, hiper şarjı var.
Looking for a snack.
Oğlum ben zenginim ha. Hiper şarj var çünkü. Ben uçarım ki. Aa, bunlar da uzaktan vuruyor. Ağzıma ettiler şimdi.
Time to spill the tea.
Harbi ağzıma ettiler lan. Uzaktan vuruyor adamlar. Tutturamıyor, tutturamıyor.
You're flirting with danger, darling.
Ezik, ezik. Aldı lan. Ezik. Ezikler, ezikler. Tavuğu pişirdi. Ezikler.
Even.
Buraya atamaması lazım. Brawl Stars'ını engelleyin ya. Kaçıyor ya bir de kaçıyor. Kaçıyor o fırlatıyor. Beni alıyor gibi ama. Lan kaçın oğlum. Ah.
Some drama, please.
Adamsın be artık. İzle. Şimdi o kaçın Bir koyduk.
You need to leave.
Bir tane daha koyduk.
Vurun şunu ya.
Oh, it's all love. All love. You made it fly, cry.
Daha süperimi kullanmadım. Süperimi kullanmadım ya da. Adamın dibisin o. Adam ya.
OMG, this is so boring.
Adam be. Adamın önünde gidemez. Efsaneyi çıkar mı? Hadi gözümü kapatıyorum. Hadi. Sesini de kısayım. Uyumayayım. Hemen kısalım. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Yorumlar yazın efsanevi çıktı diye.
Rare.
Ya Ender mi? Ender ne oğlum ya? Hayatımda gördüğüm en kötü süper hediyesi. O ne? Ben Frank'ın 3 seviye mi? Evet abi, yükselt beni, bıktım ya. Yükseltmeyeceğim ben. Frank ezik. Ya. Frank'la bir maç oynayalım arkadaşlar hemen. Bu maçtan sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Evet. Oynayalım. Şimdi karşıya Angelo geldi. Oldu canım. Oldu canım. Zaten bize de Angelo geldi. Gele gele bu uçanlar mı geliyor ya? Angelo oyuna yeni eklendiğini biliyorum değil mi? Önüme gelen direkt. Kafasına böyle. Tüh. Ay gelsinler bir önüme. Gidiyor. Kurbağa kurbağa zehirlendim kurbağa. Ölüyorum. Öldüm öldüm. Ananı. Angelo. Angelo öleceğim ha. Ortada dengede durmaca mı oynuyorsunuz siz? Aa!
Some drama, please.
Saldırmak daha önemli sanırım öğrendiğim gibi. Kenardan gidiyorum. İnşallah Crow gelmez.
Keseceğim oğlum size daldım. Daldım mı keserim? Daldım mı keserim abi? Anam zehirden öldü. O zaman ultimi kullansaydım ölmeden ya bari. Teşekkür ederim. O balçık çok pis yok ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar maalesef. O zaman size bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Zaten kaybedeceğim bu videoda. İnternet gitmiyor zaten. O zaman benden bugünlük bu kadar, like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. O zaman bye bye.